I hope everything is fine. Arda selam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kaç kişiyiz bilmiyorum ama. Oo, hemen arkadaşlarımız katılmaya başlamış. Selamlar, bakın kedim de geldi. Şöyle bir TikTok'tan da canlı yayın açacağım. İki taraftan da yayında olacağız arkadaşlar. Antrenmana gitmeden ufak bir canlı yayın açmak istedim. Katılan herkese teşekkür ederim. Şu an burada arkadaşlar görmüş olduğunuz herkes kemik kitle. Cream Rice'ı kimler kullanabilir? Cream Rice'ı herkes kullanabilir. Ama benimki Cream Rice değil. Ee, benimki HiQ'nun yeni çıkaracak olduğu, Resul abinin storiesinden de görebilirsiniz. HiQ'nun yeni çıkarttığı Flavor Rice. Ben de ilk defa deneyeceğim sizlerle birlikte. Oruç olan arkadaşlar varsa kusura bakmasınlar. Ben oruç tutmuyorum. Hani ona göre artık izleyebilirsiniz. Ronnie Creatine almaya değer mi sence abi? Kullanmadığım için pek bir bilgim yok. Evet veya hayır demiş olsam yalan atarım. Şöyle. Ozan abi lahana nasıl bir protein kaynağı? Açıkçası protein kaynağı olduğunu düşünmüyorum lahananın. Calisthenics yazdım, sen çıktın. Canlı olunca anlatsana biraz. Calisthenics'in ne olduğunu mu anlatayım size? Calisthenics arkadaşlar kendi vücut ağırlığınızla vücudunuzu şekillendirebileceğiniz ve vücudunuzu rahatça kullanabileceğiniz, minimum ekipmanla maksimum şekilde güçlenebileceğiniz bir spor branşıdır. Hmm. Güzelmiş. Göğüsün ne öneriyorsun? Dips. Savaş Cebeci'nin en son söyledikleri hakkında ne düşünüyorsun? Bu e, Gaming Boost'ta sallamıştı galiba. Onu mu diyorsunuz? Arka omuzun kötüyse bol bol barfix çek. Bol bol. Çok güzel G'si. Savaş Cebeci galiba HiQ'ya sallamış. Yanlış bilmiyorsam. Var mı öyle bir şey beyler? Chat. Elbow lever, front lever, planche hepsini yapabiliyorum. Hmm. Arkadaşlar e, Savaş Cebeci yeni bir marka çıkartacakmış galiba. O yüzden sallıyor. Bilginiz olsun. Yarın bir gün Protein Ocean'a, işte ne bileyim farklı farklı markalara sallamaya başladığı zaman daha net anlarsınız. Sonrasında kendi markasını duyurur. Çünkü şu an zaten kendi markasını çıkartmak için uğraşıyor. O yüzden sallıyor sağa sola. Farklı bir etkisi yok. Gündeme gelmek için yaptığını düşünüyorum.
Ali hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar Flaming Rice yiyorum. HiQ yeni pirinç unu çıkarttı. Lakin siz bunu bilmiyorsunuz. Önce HiQ sporcularına geliyor. Selamlar Reis, nasılsın? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı. Calisthenics mi daha zor, fitness mı? Açıkçası ya calisthenics yapan birisi olduğum için calisthenics'in daha zor olduğunu söylemem yanlış olur. Fakat calisthenics zor bir branş arkadaşlar. Calisthenics gerçekten zor bir branş. Hareketler olsun yani zor. Sakatlanmanız daha olası. Ben fitness'a nazaran calisthenics'in daha çok zor olduğunu düşünüyorum. on beş kişiyiz. on sekiz olduk. Hepiniz hoş geldiniz. Like atarsanız çok teşekkür ederim. Bu arada e, kusura bakmayın, antrenman öncesi karbonhidrat kaynağı olarak pirinç unu yiyorum. E, oruç olan arkadaşlar varsa affına sığınıyorum. Front lever için ne yapabilirim? Bu konuyla ilgili online koçluk veriyoruz aslında. Ozan Workout Instagram adresinden yazarsan yardımcı olmak isterim. Güzel ya, bayağı iyi yapmışlar. Abi benim genlerden dolayı bilekler çok ince, kız gibiyim. Hayır. Bileğinizin burası inceyse arkadaşlar yapabilecek bir şey yok. Bu genetik. Ama burayı geliştirebilirsiniz. Bu kısmı geliştirebilirsiniz. Bu kısmı geliştirmeniz birazcık zor. Kilo aldığınız zaman tabii ki birazcık etlenir, butlanır, genişler ama yani orada bir kas grubu ol- olmadığından dolayı çok fazla gelişe, gelişebileceğinizi düşünmüyorum. Oruç tutmuyorum arkadaşlar. Bu karizma halis mi? <laughs> Teşekkür ederim. Utandırdınız. Saçlar çok dağınık ya. Duş alacağım. Antrenmana gidip terleyeyim de ondan sonra duş alayım bari. Tasarruf. Selam. Hmm. Bu kitap, bu kitabı okuyorum ya. Fuat Sezgin Bilim Tarihi Sohbetleri. Şundan bahsediyor. Ee, önceki zamanlarda zenginlik, dünya zenginlikleri Asya tarafındaymış. Doğu tarafındaymış arkadaşlar. Şu an baktığımızda dünyanın zenginlikleri, bilimi daha çok batıya doğru kaymış bulunmakta. Batıya, batıya, batıya kaymadan önce bunun arkasında İslam, İslam bilimi ve tarihçileri olduğunu söylüyor. Ve şu anki doğu tarafı bunun bilincinde değil. Bunu anlatıyor. Mesela Biruni. Adam var ya, oğlum Biruni ne yapmış biliyor musunuz? Eline bir tane cetvel tarzı bir şey almış. iki bin kilometre gitmiş. Tabi bu iki bin kilometre düz şeklinde gitmemiş. Zikzaklı şekilde gitmeye çalışmış. Bu yedi bin sekiz bin kilometreye tekabül ediyor. Eşeğin atın üstünde. Dünyanın enlem ve boylamını ölçmüş adam ya. dokuzuncu mu sekizinci yüzyıl mı öyle bir şey yani.
Herkese hayırlı iftarlar. İnanılmaz bir olay. Bu kitabı okuyorum şu anlık. Bayağı anlatıyor yani İslam e, bilimini, felsefesini. Ya cetvelimsi bir şeyle ne olduğunu tam hatırlayamadım ama öyle bir şeyle dünyanın enlem ve boylamını çöz, e, şey yapıyor, ölçüyor ve şu anki teknolojiyle ölçtüğümüzde arasında çok milimetrik yanlışlıklar olduğunu görüyorlar. Yani adam o teknolojiyle bile doğru oku atabilmiş neredeyse. Ben bunu hızlı hızlı yiyeyim, daha güzel sohbet edelim, tamam mı? Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın şimdi buna tek atacağım. Atamadık. Ben de bileğimi durmadan çıtlatabiliyorum. Zamanında incittiysen çıtlatılabilir. Atamadık ya. Evet. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ee, soru cevap yapalım antrenmana gitmeden önce. Konuşalım. Sorularınız varsa gündelik hayattan, konulardan, kitaplardan, her şey hakkında konuşabiliriz. HiQ'nun yeni kargosu. Kargo gelmişti bugün. Afiyet olsun. Evet. Bir yandan da TikTok'ta canlı yayına geçtik. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada size çok güzel bir haberim var. Stay Fit Wears'ta iki gün sonra yüzde on beşlik indirim olacak ve yakında Compression ürünümüz çıkacak. Üstünde çalışıyorum. Stay Fit Wears'ta Compression ürünler çıkacak arkadaşlar. Yusuf selam. Selam kankam. Spam atmazsanız sevinirim. Lucifer hakkında ne düşünüyorsun? O da kendi markasını kurmuş diye gördüm. Çok bir bilgim yok. Tanımam etmem. Testo Taylan'a salladığını duymuştum. Kamera bir fokuslasın bize. Evet. Abi Sport Fit Nutrition nasıl? Vallahi hiç denemedim, bilmiyorum ama. Ya bu beni niye odaklamıyor ya? Abi eskisi gibi sık video atmıyorsun. Düzenli video gelecek mi? Gelecek arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle bir odaklasın bize. Allah Allah, bize odaklamıyor. Heh, odakladı ya sonunda. Hocam sponsorluğu bir kenara bırakırsak I Q'nun protein tozu mu önerirsin yoksa dört dört dörtgen'in protein tozunu mu? Ya ne alaka oğlum şimdi ya? Kamera tozlu olabilir, o yüzden odaklamıyor olabilir. İbo Koleman'la canlı yayınımız yakında. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İbo Koleman'la biz konuştuk. Ee, bu aralar iftara gidip geliyor, gelebiliyorlarmış. Hani biz bir gün ayarladığımız zaman sonrasında o günün yatma ihtimali olabilirmiş. Ama bu hafta içerisinde İbo Koleman'la güzel bir canlı yayın olacak, bilginiz olsun. Diamond Fitness'a artık gelmiyorum. Havalar ısındığından dolayı dışarıda antrenmanlar yapıyorum. Bu arada TikTok'ta on bir kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, TikTok kitlesine şöyle bir şey söyleyeceğim.
Soracağım daha doğrusu veya YouTube'daki arkadaşlara da sorabilirim bunu. Beni keşfette ne kadar görebiliyorsunuz? Önceden beni çok fazla keşfette görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama artık çok fazla keşfete çıkartmıyor beni TikTok. Onu çözemedim bir türlü. Özgür Özmen, ne selamlar. Dizin kırıldı, geçmiş olsun kankam. Spor yapmana gerek yok. Hatta bu soruyu bana sormaktansa bir fizyoterapiste, işte bir ortopediste veya doktoruna danışabilirsin. Yusuf'cum, ben sana spam attığından dolayı ufak bir ceza vereyim. Spam atmamayı öğren dostum. Evet, dips mi daha essential, şınav mı dips? Hatta ikisi de essential. Esansiyel. TikTok algoritması çok saçma ve e, yani bilmiyorum. Bak adamlar da çıkıyor. Hiç çıkmıyorsun karşıma. Ya şunu fark ettim. Bilgi içeriği o kadar fazla insanların dikkatini çekmiyor herhalde. Direkt kaydırıyorlar. TikTok'un kitlesi çok farklı işliyor açıkçası. Yani TikTok kullanan insanlar videoyu kaldırıyor. üç saniye içerisinde o videoyu izliyor. İlgisini çekiyorsa izlemeye devam ediyor. İlgisini çekmiyorsa kaydırıyor. Hani bu üç saniye dedim ama bu bir saniye de olabilir, iki saniye de olabilir. O yüzden yani öyle bir algoritması var. Aslında algoritmasından değil de kitlesiyle alakalı olabilir. Ben de mesela TikTok'a girdiğimde, kullanmak istediğimde böyle bir saniye bakıyorum, ilgimi çekmiyor, kaydırıyorum. Bu aslında bizim dopamin reseptörlerimizi köreltiyor. TikTok'a girdiğin an eğlence başlıyor. Ya şöyle aslında benim için o kadar başlamıyor. Çünkü sürekli önüme spor yapan insanlar çıkıyor veya motivasyon yapan, motivasyon videoları çeken insanlar çıkıyor. Bilek ağırlığı kullanmak sence mantıklı mı? Bilek ağırlıklı derken anlayamadım o kısmını. Aleykümselam, hepiniz hoş geldiniz. Bana bu kalemi sat. Sana bir şey söyleyeceğim Kap. Onu yaz, tamam, çok önemli bir şey. Yazamazsın. Neden? Çünkü kalemin yok. Hadi bakalım. Buyurun. Bu iş bu kadar. Abi yağ yakarken kas yapmak için B C A mı yoksa kreatin mi önerirsin? İkisini, pardon. B C A'yı önermem, kreatini öneririm. Ama yağ yakarken kas yapma olayı birazcık zor bir olaydır. Bilginiz olsun. Onu spora yeni başlayan arkadaşlar çok kolaylıkla yapabilirler. TikTok'taki arkadaşlar selamlar. Ee, kahvem bitene kadar yayın yapıyoruz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Genel olarak tüm konulardan konuşabiliriz. Abi bu kiloları nasıl göbek dışı yerlerden gönderiyoruz? Ben yiyorum, göbeğe gidiyorum. Hayır, bunu spor yapman lazım. Spor yaptığın takdirde vücutta eşit olarak dağılır. Yani en azından yıpranmış olan kas gruplarına besin gideceğinden dolayı sadece göbek kısmında depolanmaz. Wall Street Ozan Workout. Dips çalışmadan muscle up yapılabilir mi? Tabii ki. Azerbaycan'a selamlar olsun. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ekranı çift tıklayarak like atarsanız çok sevinirim. Ee, platformlar buna özen gösteriyor. Bizim birazcık daha öne çıkmamıza yardımcı oluyor. Sahurda ne yiyelim definasyonunda. Açıkçası oruç tuttuğum dönemde şöyle besleniyordum ben sahurda. Genellikle birazcık daha kahvaltımsı besleniyordum ki hani e, Ağır bir şey yediğimde beni gün içerisinde rahatsız etmesin. Anladınız değil mi mevzuyu? Zaten sahuru yaptıktan sonra uyuyacağımızdan dolayı e, midede emzinlenirken bizim kaliteli uyku çekmemizi engelleyebilir. Yulaf yapıyordum arkadaşlar. Sıcak suyu yulafa katıyordum. Çırp birazcık haşlanmasını bekliyordum. Muz, meyve, birazcık fındık, fıstık vesaire. Yulafı yiyordum. Sonra yumurta haşlıyordum. Kepek ekmekle birlikte onları yiyordum. Hani sahurda birazcık daha kahvaltımsı beslenirseniz sizin için iyi olacaktır. Spor yapan yapmayan herkese sesleniyorum. Spor yaparken diyet yaparsak kas kütlemiz düşer mi? Hayır. Zaten kas kütlenin düşmemesi için spor yapman lazım. Ya size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Definasyonda olan arkadaşlar varsa eğer bu söylediklerimi mutlaka dinlesinler. Definasyonda spor yapmanız definasyonda spor yapmanız çok daha şart. Çünkü vücut e, katabolik modda olduğundan dolayı ne yapacak? Bu sefer yağları, yani zor ayrılan enerji kaynaklarını kullanmak yerine daha kolay parçalanabilen enerji kaynaklarını kullanmaya çalışacak. Kasları yıkabilir böylelikle. Kasları yıkmaması için, yağları kullanması için bizim sert olarak spor yapmamız şart arkadaşlar. Oruç tutmuyorum, bilginiz olsun. Evde halter seti ve direnç tahsiliyle ne kadar gelişebilirim? Güzel bir şekilde gelişebilirsin. Yani çok fazla gelişebileceğini düşünme ama yine ortalama, ortalama bir insandan daha güçlü olursun. En hızlı kilo alma, en hızlı kilo verme diye bir şey yok arkadaşlar. Bunlar zırvalıktan ibaret. Eğer bir işin içerisinde hızlı yapma kelimesi varsa, hızlı yapma kelimeleri varsa daha doğrusu, genellikle ya dolandırılacaksınız ya da zırvalıktan ibarettir. Veya duvara toslarsınız. False grip için tutuşun birazcık daha garip olması lazım. Ya false grip için bir şey öneremem. E, false grip'i önerebilirim sana. O sadece bir tutuştur yani farklı bir formülasyonu yok. Antrenmandayım abi. Hepinize iyi antrenmanlar. Antrenmanda bizi izleyenlere selam olsun. Ben de bir yandan telefonu şarj ederken yayın yapmaya çalışıyorum. Şöyle sizi koyduğumuzda harika olur. Sürece güvenin tabii ki. Pankek ve patates kızartması çok yanlış ikili. Ee, ya tabii sağlığınız tehlikeye girebilir. Reis sınavlar var bu aralar, full motivasyon konuşması yapar mısın? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ya sınavlar konusunda benden motivasyon almanız birazcık saçma olur. Çünkü ben on ikinci sınıfta mezun olduktan sonra üniversite okumamayı tercih etmiş ve e, bu tarz bir girişim yapmış bir influencer'ım. Ha tabii her influencer'ın farklı bir hikayesi var. Fakat benim hikayem birazcık okulu bırakmakla ilgili oldu. Okulu bıraktım. Dedim ki spor yapacağım ve bu tarzda içerik çekeceğim. İçerik çekmeye başladığımda ilk iki yıl, hatta iki buçuk yıl elime bir kuruş para bile geçmemişti. Düşünsenize, gelir yok, okumuyorsunuz. İnsanlar size garip garip bakıyor, garip garip söylemlerde bulunuyor. Ama siz halen bildiğinizden şaşmıyorsunuz. Evet, you lost again, again, again until I win. Birazcık öyle oldu. Siz de kendinize bir hedef koyduysanız Önünüze çıkan her yol mübah. Nasıl emin olabildin? Yani bu arada HiQ ile ilgili yakın zamanda ne çıkacak diye sormuşsunuz. Arkadaşlar HiQ'de olacak gelişmelerden sizlere bahsedeyim. Ee, aklınızda bulunsun. Bu arada kod kullanırken Ozan on kodunu kullanırsanız çok sevinirim. Birincisi Flavor Dream'ler çıkacak. Muzlu, çilekli ve çikolatalı. Flavor Rice'lar çıkıyor, yani pirinç unları çıkıyor. Bir de bayram indirimi gelecek. Güzel bir bayram indirimi geliyor. Onları kullanmayı e, unutmayın arkadaşlar. Bunları da sizlere önceden belirten kişi olayım. Ne, neden, nasıl bu kadar emin olabildin diye bir soru gelmişti galiba. Arkadaşlar, placebo denen bir olay var, bilir misiniz? Placebo ne? Size anlatayım mı? Placebo, önceki dönemlerde kullanılan bir tedavi yöntemi aslında. Bir şeye inanıyorsunuz ve onun olacağına inanarak yaşadığınızdan dolayı o şey gerçekleşiyor. Tabii bunu sadece istemek değil. Ya tabii İslamiyet'te bu tevekkül diye geçiyor galiba. Bir şeye inanıyorsunuz ve bunun için çalışıyorsunuz. O eninde veya sonunda gelecek. Olacak. İsa abim hoş geldin, hoş geldin. Beyler İsa Bayram Açıkgöz katılmış. Ona da selamlar. Pirinç unu bayrama kadar çıkacak arkadaşlar. Kafein direnciniz bile olsa yağ yakım sağlanabilir. Sadece onun sendeki psikolojik ve beyinsel etkisi az olabilir. Bilek güreşi videom gelmez arkadaşlar. Onu alanındaki profesyonel insanlara sormak veya onlardan yardım almak daha mantıklı. İsa Baş. Evet, çekim yasası. Aslında evrenin, insan beyninin kullanılmayan veya körelmiş çok fazla duygusu var. Bunlardan birisi hipofiz bezi. Hipofiz bezimiz hepimizin kör. Kimisi mastürbasyon yapmaktan köreltmiş. Kimisi porno izlemekten köreltmiş. Kimisi dopamin reseptörlerini köreltme, köreltmekten körelmiş. Kimisi doğadan uzaklaşarak köreltmiş. Hepimizin hipofiz bezi kör. Yani bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Bir Matrix'in içerisindeyiz. Oruç tutmuyorum. Oruç tut demişsin. Ulan sen kimsin lan bana oruç tut diyorsun? Ama işte öyle. Bayramda çoğu ürüne yüzde kırka varan indirim geleceğini düşünüyorum. Arif hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Spor öncesi enerji için kesin bir çözüm var mı? Ya pre-workout kullanırsın ya da kahve kullanırsın. Ozan Tate Motivation. Profesyonel neden dips atarken ağırlığı çok aşağıya takıyorlar ayak topuğuna kadar? O birazcık hissiyatla ilgili ya. Üstümdeki Nike'dan. Evet, benim de hipofiz bezim körelmiş. Hepimizin. Ama ben bu hipofiz bezimi açmak için çoğu şeyi yapıyorum. Meditasyon. Bakın hatta meditasyonumu, meditasyonumu gerçekleştirebilmek için aldığım bazı kokular, mumlar. Daha doğrusu bunları kız arkadaşım aldı sağ olsun.
Bakış açılarımız körelmiş durumda. Evet. HIIT kardiyo mu önerirsin? Sabit uzun süreli mi? Ee, ben HIIT kardiyo öneririm ya. Multivitamin sadece işe yarar mı? İçerisindeki ya tek olarak yaramaz. Farklı vitaminlerle birlikte desteklersen iyi olur senin için. Abi direnç lastiği alacağım ama yirmi beş kiloluk sarı direnç lastiği mi alayım yoksa otuz beş kiloluk mu? Bence sarı direnç lastiği alsan yirmi beş kiloluk harika olur. Ee, H Q tatlandırıcı pirinç ununa tabii ki tat veriyor. Zaten olayın, onun olayı bu. Karbonhidrat kaynağı yerine noodle yenir mi? Noodle yenir fakat basit markalardan yememeniz sizin için iyi olur. Kahve olarak Jacobs kullanıyorum veya ağır sağlam kahve de kullanabilirsiniz açıkçası. Happy Biz değil de Happy Fizz. Happy Fizz bezi. Bunu bir araştırın arkadaşlar. Jinekomasti hakkında tavsiye verebilir misin? Arkadaşlar jinekomasti olayı, e, ben bunu zamanında araştırmıştım. İki çeşitte meydana geliyor. Birincisi ergenlik döneminde. Diğeri de anabolizan maddeler kullandığınız zaman vücut fazla testosteronu baskılamak için östrojen üretiyor. Ve bu östrojen de maalesef ki jinekomastiye yol açabiliyor. Şimdi e, sizin yapmanız gereken tek şey anabolizan madde kullanmanız, kullanmadığınızı varsayıyorum. Arkadaşlar sağlıklı besleneceksiniz, spor yapacaksınız ve bunu yani göğüs kasınızı da biçimlendireceksiniz. O jinekomasti değildir büyük ihtimal. Yağ bezelerinizden dolayı sarkıntı olmuştur. O şekilde gideceğini düşünüyorum. Zaten on altı yaşındaymış bu soruyu sor- soran arkadaşımız. Formun nasıldı sence? Formunda bir problem yok da Emre'cim. Granül asla kullanmayın. Granül kahve asla kullanmayın. Kesinlikle filtre kahve kullanın. Rica ederim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ekrana çift tıklayarak like atarsanız bana verebileceğiniz en büyük desteğe çıkmış olursunuz. Rica ediyorum. Bel simidinden ne kadar sürede kurtulabilirim? dört ile altı ay arasında kurtulabileceğini düşünüyorum. Discord'a nereden katılabilirim? Discord'a katılamazsın. Discord sunucumuz artık yok. Flavor Dream mi? Flavor Drops mu? Flavor Dream. Kesinlikle. Bu arada pazar günü Flavor Dream'ler indirime giriyor. üç al iki öde kampanyası var. Size bir şey diyeyim mi? Hayatınızda alabileceğiniz en iyi yatırım olur. Ee, Decathlon'un mağazasıyla fiyat internet sitesi arasında fiyat farkı yok. Ama tabii ki dokunarak gidip alırsan senin için daha iyi olur. Granül kahve kullanmama sebebinizi açıklar mısınız? Arkadaşlar o granül kahve değil, granül aroma. Yani siz bir aroma içmiş oluyorsunuz. Kahve içmiş olmuyorsunuz. Ayrıca onun içerisindeki kimyasallar e, sadece kahve değil yani. Çok fazla kimyasaldan geçiyor. İşlemden geçiyor. Problem yani. Filtre kahve kullanın, kafanız rahat olsun. Üstüne kodla kullanabileceksiniz. Yani çıkış fiyatının ortalama yüzde kırk üç civarında bir indirim olacak.
İç bacak yağlarımdan nasıl kurtulurum? Spor yaparak, diyet yaparak, kalori açığı oluşturarak. E tabi biliyorsunuz ki sizde bölgesel yağ yıkımı denen bir olay yok. O yüzden hmm, spor yapmak ve bunu zamana bırakmak yapabileceğiniz en iyi şey. Barfix'i nasıl yirmilere çıkartabilirsiniz? Bu konuyla ilgili YouTube kanalımda video var. Ozan Workout Barfix sayını arttır diye. Onu izleyebilirsiniz. Flavon Dream'de indirim olacak arkadaşlar. HiQ'nun tatlandırıcılarında. Günde kaç saat uyuyorsun? Açıkçası on ile on iki saat arasında değişiyor. Yapmış olduğum antrenmana ve o günlük uyuma isteğime göre. Alarm kuruyorum fakat alarmın çaldığı saatte hiç kalkamıyorum ya. Nereden alabilirsiniz? Arkadaşlar bunu tabii ki bunu tabii ki HiQ sitesinden alabilirsiniz. Bu arada online koçluğumuz hakkında bilgi almak istiyorsanız Ozan Workout Instagram adresine yazabilirsiniz. Sizin hedefinize, ekipmanlarınıza göre e, Calisthenics'te programlar hazırlayabiliyorum. B on olarak hazırlayabiliyoruz. Bilgi almak için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ee, Ozel, onu bunu cevaplayacak kişi ben değilim ya. Birazcık halsizim bu arada, kusura bakmayın. Barfix'i arttırmak için videonu izlediysen ne güzel. Ya diyeceğim şeyleri orada dedim. Çünkü onun uzun bir cevabı var birazcık. Flavor'lar tek tek de satılabiliyor tabii ki. Tek tek de satılacak ama üç al, üç tane ürün alan arkadaşlar iki tane almış kadar ücret ödeyecekler. Güzel bir kampanya yapmışlar. Ha arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben compression ürün çıkartacağım bu arada. Haberiniz olsun. Size bir şey diyeyim mi? Piyasayı darmadağın edeceğiz. Bunlardan tabii ki haberdar olmak için StayFitWears Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Size bir şey diyeyim mi? Yani çok farklı yerlere gelecek o marka. Bir tane arkadaşımız, on üç yaşında bir arkadaşımıza sponsor olduk. Kendisi genç, yetenekli, yakışıklı, dinamik, saygılı. Haziran ayında da iki üç arkadaşımıza daha sponsor olmayı düşünüyorum. Genç, dinamik, aynı şekilde içerik üretebilen. Bakalım. O, yani o markada iki gün sonra indirim olacak. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Yakında zaten TikTok'ta da paylaşırım onu. Anabolizan maddeler nelere ait? Arkadaşlar onlar hormonal maddeler ya. İşte testosterondur falan filandır. Flavon Dream'ler pazar günü geliyor. Furkan Uğurlu değil. Hüseyin Kenan Ertaş diye bir arkadaşımız var. Onunla canlı yayın yapmıştık. Mehmetciğim iyi antrenmanlar. Sence tek bölge çalışmak mı? Çift bölge çalışmak.
HiQ evet yeni tatlandırıcı çıkartıyor. Arkadaşlar ben kahvemi bitirdim. Yavaştan antrenmana geçeyim. Ee, sosyal medya hesabım olan Instagram, TikTok, YouTube bunları takip etmeyi unutmayın. Chat'i bir stay fit'le görelim, kapatalım. Stay fit. Okay. Seviyorum sizleri.